Oyun yazarı da işte düşünen insanlar, felsefe üreten insanlar, bir şey, bir derdi olan insanlardan oluyor. Tokat'ta bir Karagöz sanatçısının olduğu artık bütün Türkiye'de değil, bütün dünyada, çünkü bir literatürde de kaydım var, biliniyor. Dıdıt, böyle zırıltılı bir sesi var. Hakikaten 7'den 70'e herkesin çok sevdiği bir sanat. Çocuklaraymış gibi bir algı olsa da hiçbir ilgisi yok.
Bu perde başka perde, gölge oyunu perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Ah efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bizleri memnun ettiniz. Ah benim 40 yıllık arkadaşım, kadim dostum, canım, ciğerim, iki gözümün nuru Karagöz'üm nerede acaba? Karagöz'üm, ah benim iki gözüm. Canım efendim bir bak bakayım. Ay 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 ay. Ah canım merhaba merhaba, hoş geldin balkaba. Canım eniştem, ha güzelim, biricik eniştem, enişte diyen dillerini seveyim senin. Adını bağışla. Yuhi, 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 yuhi. Aman efendim Allah'a ısmarladık. Hadi güle güle, hoşça kalın. Haydi Allah'a emanet, güle güle.